Wanna see me fall? Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber full Brawl Pass videosuyla karşınızdayız. Yanımda Caner ve Ulaş var. En yakın arkadaşlarımdan ikisi. Şimdi öncelikle size... Oğlum çekinmeyin, konuşun. Öncelikle size şey göstereceğim. Oranları göstereceğim. Sonra bir de çıkmayan zaten karakter. Oranlar gördüğünüz gibi bilmiyorum, efsane oranı iyi.
Bence efsanevi gelir.
Çünkü neden derseniz bak ben geçen Max çıkardım, 1200'den
955.
Crow çıkacak.
300 düştü.
En azından bir squeak gelsin.
Şimdi çok ağızları açmayalım. Hadi bismillah çekelim, başlayalım.
Bismillah.
İlk mega demişler.
Şu üçünü ben mega benim falan değil. Benim videolarımı izleyenler bilir zaten. Kim önüne geliyorsa basar. Şu Ulaş bas, şu bas derim zaten.
Nasıl basacağım şimdi bak. Direkt ben karakter.
Bismillah.
Bir yazdığı zaman karakter demek zaten.
Tamam.
Dur,
Hesap max.
Ama aksesuar falan da olabilir değil mi?
bak okşamayı çok seviyorum.
Max aksesuar.
Kanka okşama.
Ona
Oğlum ayağımı ezdin, ayağımın üstünden.
Kerem o kadar şanslıyım var ya.
beyler sabah gusül almıştım. <laughs>
Oha. Oğlum tam kutu açılımı
Şimdi Orhan öldü.
Lan bir çık.
bitmiştir.
Tamam kapatıyoruz, ellere dağılın.
Lan.
Efsane oranı GG.
Ya lan lan.
Oo.
Efsane bu. 350 de çıkabilir mi?
Kaç?
Efsanevi boş ver.
Kaça düşmüş?
Lan 45 karakter oldu.
Ne 46?
Oğlum.
46 mı oldu?
Son bir karakter mi kaldı?
Oh.
Bu korkuyor artık. <laughs> Bir şey çıkacak diye çocuk.
Caner sen ne mal birisin ya.
Tamam. <laughs> Al aç aç. Aç ben çıkardım.
Al.
Ben bütün şansımı kullandım beyler
Bak dur bekle.
Bize bir şey
Şunu da açayım bekle.
hayattaki.
çıkmayacak ki.
Tamam.
Caner sen niye benim?
Yani ben niye bastım?
Aga dur dur ben unuttum.
Kanka sen 6 açtın bu arada.
İlk önce üstü açacağız. Pin kutularını salmam zaten de.
Oha.
Ona bu pinler çok.
Oha lan. Oğlum sana çok...
Oha. Oğlum şanslısın ama bugün. Gusül işe yaramadı yaramadı en sonunda işe yaradı. <laughs>
Aç aç hadi Mega'da senin.
Aa, onlar da max.
Ok.
Kanka sonra.
Tamam.
Ha
Al al.
Aksesuar filan da çıksa ya Kerem.
bundan sonra o zaman iki yazınca.
Oğlum sana Squeak nasıl çıktı?
Aa, nasıl çıkıyor?
Oğlum ben demiştim en azından bir squeak çıkar diye.
Çıkmadı çıkmadı, iki tane çıktı. Ben aga ben sandım karakter, ardından şey iki yazınca zaten mecbur bir şey vermeli de.
Oğlum ya.
Tamam bunu da ben açayım.
Oğlum bana çıkmadı ya.
Ya Caner tam kıskanç dur.
Kıskan.
Efsanevi olanı 1900.
Kıskançlık yapma bari.
Şey dur beyler, megalar okşayacağım. Bak okşadım çıktı.
Ha aynen ya, ben niye hızlaştım ki?
Mega'ya okşuyoruz dedim.
Ben niye hızlaştım ki aga?
Ha hızlı açmayacaksın. Zaten video biraz uzasın beyler.
Bana mega iş gelmedi.
İlk iki kez açtığından başlar.
Oğlum ben videoda olduğumuzu unuttum.
Ben iki kez açtım başta.
<laughs>
Kanka bu
Ananı.
Lan Squeak maxlandı mı?
mega benim.
Aga bilmiyorum.
Max lan.
<laughs>
Maxlanmamıştır.
Hayır.
Seni kandırıyor oyun.
Yok lan o kadar da değil.
Oyun bug'a girdi. Açın beyler. Al hadi aç. Okşa okşayacaksın aga.
Al lan aç. Lan okşo diyor, okşo diyor.
Ananı. Bize ulan güdümlü en sevdiğimlerden
Crow çıkacak diye korktum.
Kanka aa efsanevi oranını yüzde düşürerek sonra ben Crow çıkarım.
biri.
Ben hep yüzde çıkarıyorum efsanevi.
Ananı.
Verdi bir şey.
Has.
Belle'nin yıldız gücü.
Oğlum şu elin yüzünden parlıyor mu onu görmüyorum ki.
Aga gir. <laughs> Ha, 24 yazdı lan, ben ilk kez 24.
<laughs> Kanka 24 altında genelde iki şey veriyor.
Guslün parası işte. <laughs> Okşam.
Aynen.
Beyler tam aç aç. Üstten açıyoruz, altı aç.
Oğlum ben niye böyle mal gibi duruyorum? Bekle biraz daha. <laughs> Dur bu da benimdir kanka.
Mega'ya okşayacaksın.
Mega benimdir bu arada.
Ha, İnternet çekmiyor.
Mega'yı da sen aç, gerisi benim ha.
Tamam mega okşuyor.
Okşayacaksın okşayacaksın. Böyle tam zıpladan elini kaldıracaksın.
Kanka şu aynen biliyorum.
Okşama taktiği çok işten bir taktiktir.
Dokunuş oluyor ya.
Bak 2.
<laughs> Çok, çok işlenmiş gerçekten.
Ben de hadi bekle.
Biraz da sen aç. Beyler hesap benim. Siz benden daha çok kutu açtınız.
Ya
Lan dur.
Ha bitti.
boşver oğlum ne çıktı önemli.
Şimdi alta geçelim.
Mal ben açacağım iki tane kutu.
Bak altta.
Bey ya.
Tam aç Caner'e ne cimri ya.
Bana
Aç aç ha küçük.
He bak bak karakter çıktı.
çıksaydı ne verecektin?
Sen şimdi videoda iş konuş.
Açalım şimdi. Kerem abiniz her videoda hatta oğlum direkt başında.
Bak çıkar Kerem okşa okşa.
Ben şoka girdim şu an bakın. Okşadım.
Mal o nasıl okşama?
Bakın.
Ananı üç.
Okşayınca çıkıyor beyler.
<laughs> Efsanevi çıkıyormuş.
Dur oğlum elini çek. Yok oğlum sen her şeyi maksadın lan yavaş yavaş.
Hesap Max Ulaş.
Vay.
Ulaş aç hadi.
Hesap maksat.
Teker teker açalım bu sefer de, hadi bakalım kime çıkarsa.
Bana küçük gelir anca.
Aynen mega oğlum mega.
Ne yapalım, bu da senin şansın.
<laughs> Ne bak. Ne bak Caner.
Tamam bir de bir daha bana küçük denk geliyormuş var ya, söverim ben, yeter ha.
İnşallah bir daha gelir inşallah amin.
<laughs>
Bak. Yo ben onu
Kanka
Aha.
açmayacağım.
aç.
Oha.
Aha Max'in lan.
Nasıl?
Diğeri daha güzeldi lan.
<laughs>
Kanka ama aksesuardır. Bugün ağlıyordun aksesuar yok.
<laughs>
Bak at.
Onu da ben açarım o zaman.
Şerefsize bak ya.
Diğerini de
Şimdi bundan karakter çıksa ne derdin?
Kes lan kes, bu benimdir.
<laughs> severdin.
<laughs>
Kanka karakterden. Aa sen açsana büyüğü kanka.
Tamam aç aç. Ulaş mega açmadı. 3 aç 2 mega mı ne açtım?
Aynen ben mega açmadım, ben hiç dokunmadım.
Açsın oğlum, sonuçta karakter çıktı başta zaten.
Bak şimdi ben açıyorum. Bak.
Aga ben ayrımı çıkardım Caner. Al bas.
Allah be.
Karakter. Şimdi çıkmazsa da Kerem'e koymayacak ki.
Çık oğlum ben şu an mutluyum beyler, 46 karakter.
Aynen Kerem bundan sonra koymaz.
24 yazdı.
Oğlum
Ha lan küçük.
karakter çıkarsa video biter. <laughs> Öyle.
Squeak 9 seviye olmak üzere. Beyler aramız
Arada içim.
Byron Max'tan mı lan? Aga ben Mega'dan 2 kutu 2 gizemli ilk kez
Bence de.
Sağ lan, kalan üçü benim.
görüyorum.
Kanka normalde destansız sonra gizemli çıkar da sen de
Oğlum sallandın hayırdır lan? Caner hayır. Şimdi
Dur,
destansız attın.
şu hayır hayır şu
mega benim, şey yapacağım.
Dur büyüyü ben açıyorum.
senin şu senin.
Hayır dur. <laughs>
Büyüyü ben açıyorum diyorum biz.
Hayır bu. Tamam Mega benim. Caner 31'in şerefi sana aittir.
Tamam.
Şu parmağını çek ya Kerem. Vallahi gözükmüyor.
Aga. Ha tamam devam ediyoruz. Kesildi anlık video.
Bekle bundan sonra ne var? O benim şerefime kardeşim.
Zaten bir bok olmasa
Byron maxlandı mı lan?
muhtemelen.
Geldi mi?
Aha.
Maxlanmamış, vatan haini.
Tamam uğradım. Oğlum maxlanmıyor da niye bir yazıyor bazen 20 kutu?
Oğlum Byron'la Squeak'i aynı kutudan verdi lan.
Ne kadar var? İşte gusül.
Ya oğlum. Kim açıyor Mega'yı?
Ben.
Aç.
Ben aç.
Aç aç Allah'ına bir şey çıkardı. 3
Bismillahirrahmanirrahim.
41 az.
Crow ver bize.
3 yazarsa çıkıyor. 3.
<laughs> Crow ver dedim.
Sonuncusu Allah.
Onanı bin kupa tik geliyor beyler. <laughs> Bu aksesuar herkes istiyor biliyor bu.
Çünkü bu aksesuarını çok mu istiyordun?
41 benimdir her zaman.
Efsaneviden çok onu istersin. <laughs>
Evet.
Mega mı? Bu mega senin.
O onunla.
Yok. Sonraki benim aynen.
Benim senin.
Bak son 10 kutu benim oluyor genelde.
Sonraki benim.
Sana yeni.
Zaten maxlanmak üzere. 1400 mü? Kaça max?
Lan dur lan şu büyüyü de ben tıklayayım ya.
Oğlum lan.
Aç aç.
Sen bugün şans için.
Şans seçiyorsun ne Caner ama tabirlerin çok yanlış. Lan nasıl? Aa bu mega benim kanka, sen tıkladın lan.
Mega benim. Hayır sen açtın ya.
Lan tamam sen açtın.
Tam mega yaş gerisi benim.
Ben açtım sana. Tamam.
Ben ne gerisi? Daha 50, ben 60'tan sonra salmıyorum.
Oğlum hadi 3 yaz lan, ben genelde.
60-70 arası sonlar benim.
Oğlum 1 yazıyor. <laughs> Demek ki biri maxlandı kanka.
Tamam geç. Yok maxlanmamıştık seni kaldı.
Nasıl maxlanmadı?
Ananı maxlandı lan.
He, ikisi birden maxlanmış. <laughs> Gördün mü?
Tamam yavaş ol
Tamam dur
İkisi birden maxlandı.
şampiyon.
mega benim.
Tamam aç. Bundan
Lan bir yazarsa bir şey çıkıyor bu arada. Bir yazdırmadı. Aga be.
al aç. 60'a kadar sen aç, ondan sonra da Kerem aç aç.
Bu ne oğlum? <laughs> Altın biri.
Aç 60'ı da aç.
60'a kadar.
60'ı da aç.
Orana bir bakalım mı?
Tamam orana bakalım. Şu an oran uçmuştur biliyor musun?
Tamam şunu da tıklayak da oran sonra. Onu abi nasıl şey çıkmıyor ya?
Bir an bir şey sen bas bas. Şimdi arkadaşlar evet geliyoruz orana.
Şimdi gerisi Kerem'de. 7 şey çıkmış bu arada.
Ha Kerem bir de bugün şey.
Evet oran 600.
Oo.
655 oğlum nasıl? Geri eski haline geldi.
İyi oldu iyi. Bir baksana şeye kulübe. Bir şeyler yazmışlar.
Bak dur dur. Yazsınlar, çatlasınlar hepsi.
Çocuklar ünlü olur lan.
Tamam lan senin için bakacağım.
Ben de.
Hayır oğlum 60'tan şunlar daha salmam dedim ben.
Kerem'de. Ama sende.
Rozet paketi benim.
<laughs> Oğlum.
Rozet paketi.
Hayır rozet paketini alsa onlar benim.
O rozet paketli Kerem'in kırmızı çizgisi.
Ya okşayacaksın aga, okşayacaksın.
Kerem sen de mal.
Bak canım megam diyorsun ve bir yazıyor. Ve
Oğlum nasıl lan? Bir 8 şey çıktı. Hayatımda ilk defa böyle lazeri böyle açmıyorum lan.
yok lan. Rozet paketi evet.
Kanka şimdi. Aa.
Onun. <laughs>
Ananı çok da güzelleri çıktı. O güzel çıkıyor ha gülmeler.
Oğlum şöyle bir tane yok mu lan? Böyle çok güzel oldu. Brawl Stars'a yakışıyor.
Evet 3 2
Bak sonuncusunda bir şey gelirse kesin Crow'dur.
Ay.
Ananı. Oğlum full aksesuar ha.
Aga midem ağrıdı biliyor musun?
Bir tane yıldız gücü, geri kalan full aksesuar.
Bir de karakter
Geldi.
Evet.
miymiş?
Geldi bu arada. Hiçbir şey.
Hayır ya.
Geldi, olta geldi.
Geldi.
<laughs> Ve evet.
Şey bir de kas 32K ol.
9 tane bir şey.
Evet, onun videosunu ayrı çekeceğim.
Ne 32K'sı oğlum?
32 şimdi evet.
2 tane karakter çıktı. 33 bin, 34 bin.
Aktif değil. Bakalım ilk suku yapacağım. Sukek. Suku ne lan?
<laughs>
Evet bakalım ilk fark eden gusüllü kim? Şimdi bakıyoruz neler çıkmış bir ön kontrol. Tik'in kafası.
Aga be Max diğer aks.
Bu zaten oğlum bunlar ha görevmiş lan o ben de.
Max'in o aksesuarı zaten çöp.
Neyse bunda da bunu 800 deneyemem lan. Diğer aksesuar gelse olur da bununla deneyemem. Belli yıldız gücü ya bunda çok rahat kasılır.
Güzel olmuş lan.
Bak o kalkan yapıyor. Sen de zaten sende hiçbir şey yoktu.
Sen değil.
Sprout aksesuar rahat.
Güzel aksesuar.
Oğlum sana bir Crow çıkarsaydım bu 9.
Güdümlü en sevdiğim yıldız güçlerinden biri.
olacaktı.
Ay, yıldız gücüm aksesuar.
Güdümlü bayağı iyi kanka.
Byron.
Bir de Squeak.
Max'la onları.
Evet.
<laughs>
Onları Max'la.
Cake.
Oğlum nasıl ne ara maksandı abi, hızlısın ha Kerem.
Diyordu ki 50.000 altın verecek.
Allah'tan başında çıktı ha Kerem.
Aga hesap maksanlı ya 200 verdi. 10.000 vermedi mi? 20 küsür geçerdi biliyorsun değil mi?
Oğlum bak şey Kerem dua et başta çıkardım ben, yoksa bunlar 7-8 levelde belki kalırdı ortalarda çıkarsaydım.
Hesap maksanınca iki kat veriyor.
Oğlum nasıl ya?
Ben en sonuncu karakteri çıktığında görmedim ha seni.
Bas bas.
Tamam ben sana uğraşayım buraya, hadi hadi.
Ne?
Sen oğlum.
Tamam boş ver ya. Bir level 9 yapmamız evet.
Squeaking çıkıyor.
Bir el atayım ilk el.
Artı bak, artı 9 level şey yaptım ve 9 level Byron yaptım bak.
İlk el benim.
Ne ilkel aga dur.
Kerem bir şey diyeyim mi? Bunu nerf yemeden düzgünce kas bence yine.
Onun Squeak'in görevi de var.
İlkel Kerem abi. Binlik görevi de var şu an. Neyse arkadaşlar, evet bir gusül videomuzun daha sonuna geldik. Ve şu AQ Grove'u bir çıkmadı. AQ evet.
Çıkacak o da. Oğlum ben
Çıkacak.
Lan 3 tane karakter çıktı ile Clovis.
çıkarsaydım. Lan ben çık.
Oranlarımıza oğlum Crow ben videonun başına demedim mi?
Mal mısın oğlum, efsanevi çıksa hesabı fullenecek.
Lan benden çok karakter vardı.
Bak 700 oran olmuş.
Onun 41'di, benim 43'tü.
Oğlum keşke ben Crow'u çıkarsaydım lan Kerem.
Onun 43 hala benim 46. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Evet. Guslün farzı 3'tür, hatırlatalım. Görüşmek üzere, iyi eğlenceler.